Ey sevgililer sevgilisi Resulümüz! Doğumuna nasıl sevinip seni anmayalım? 571 yılında Rebi'ül Evvel ayının 12. pazartesi gecesi Mekke'de cehalet karanlığına bir güneş gibi doğdun, aydınlattın. Sen ki ahlaklı, cesaretli, günahsız, ak, pak, tahir, temiz, dürüst, merhametli, seçilmiş peygamberimizsin. Kafirlerin bile güvenip mallarını emanet ettiği Muhammedul Emin'sin. Zulüm gördüğü halde benzersiz bir cesaretle, sabırla, mütevazilikle nice kafirleri, hükümdarları hakikate, İslamiyet'e davet edensin. Yaşadığın sürede Allah'a ve sana eksiksiz iman edip sana tabi olanlara, sahabelere mealen beni görmeden, duymadan iman eden, seven, tabi olan Müslüman kardeşlerimi özledim diyen Habibimizsin. Hesap günü günahkar Müslümanlar nefsim, nefsim derken ümmetim, ümmetim diyecek olan sensin ya Resulallah. Vallahi senin gibi bir mübarek gelmedi, gelmeyecek ve sen gibi sevilmedi, sevilmeyecek. Vallahi seni anlatmaya sözler, sayfalar yetmez. Nasıl sevmeyelim seni? Seni din kardeşlerimizle beraber Allah için çıkarsız coşkuyla, sevgiyle anmak, Kur'an okumak, zikir çekmek, kasideler okumak, ikramda bulunmak bize büyük şereftir, gurur verir. Çok güzel, hayırlı ameldir. Ey başımızın tacı, gözümüzün nuru, kalbimizin sururu, canım, anam, babam, malım sana feda olsun. Ya Resulallah, Ya Habiballah, tüm Müslüman aleminin Mevlid kandili mübarek olsun.